Eski zaman iki arkadaş. Biri Melon, biri Pum. Onlar çok iyi arkadaştı. Ve onların hep iki bir sözü vardı. İşte onlar hep böyle konuşurlar. Merhaba Melon. Merhaba Pumpkin. Biz seninle en iyi arkadaşız, değil mi? Evet. Ama onların arkadaşlığını bitiren bir şey oldu. Bunların hepsi Pumpkin'in hatasıydı. Pumpkin'in hatası ise işte öyle. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. La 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 la. Aa, acaba nereye gidiyor? Onu takip ettiğimde işte. Ne yapıyorsun kanka? İyi be kanka. Ne? Ama biz. Hey, bu da kim? O benim eski arkadaşım. Eski mi? Sen beni aldattın mı? Ha, tabii ki aldattım. Sen şimdi yandın oğlum. Hazırsın. Bunu bana büyük babam hediye etti. Hazırsan yandın oğlum sen. En fazla ne yapabilirsin ki? Bunu yaparım. İyi misiniz? İşte bana böyle yap. Bu senin artık sonun olur. Büyük baba bana bunu iyi ki vermişsin ya. Çok işe yaradı. Neyse, artık buna ihtiyaç yok herhalde. Onun yerine artık bunu kullanırız. Bu zaten biraz eskidi. Uy. Neyse, zaten mermisi bitti. Sanırım artık ben bir ustayım. Ve bu kıyafetler bana yakışacak. Artık bu yeni kıyafetler bana yakışacak ve ben artık bu işte usta. Mükemmel. Ve Artık başka yalancıları öldürme vakti. Hey Melon. Kim konuştu? Eski arkadaşım. Sen artık bir ölüsün dostum. Sen bunu yapmayacaktın. İşte yaptım. Ve senin sonun geldi. Artık vedalaşma vakti. Melon. İşte bu iş bitti. Kendimi de öldürsem, yaralasam da senin işin bitti dostum. Artık kalbim uçak. Sen de. O yaralandı ama benim gizli silahım da var. İşte. Benim canım. Şeklim geri gelsin. Sen bana da yalan söylüyorsun. Senin işin de bitti. Kim konuşuyor? Yoksa Melon mu? Sıra sende. Bunu hak ettin dostum. Bunu hak ettin. Sen yandın oğlum. Gel lan. Haha, yapabileceğim bu mu? Hayır. Değil. Şapşal. Yapabileceğim işte bu. Sevindim dostum. Bana yalan söylersen olacağı bu. Hala ölmedi. Öldü. Lan artık geber.
Artık bu iş bitti. İkiniz de ajan değilsiniz. Buradaki tek ajan. Ajan Kon. Ben hepinizden iyi bir ajanım. Ben artık bir haydutum. Ha ha ha. Aradan yıllar geçer ve hala orada dikili kalır. Bir iskelet olsam da hala canlıyım. Hey, bu çaylak da kim? Çaylak değilim ben. Çaylaksın dostum. Size çaylak değilim dedim. Anladınız mı? Çabuk bana çaylak demeyi bırakın yoksa bu bebek işe geçecek. İster misiniz bunu? Yok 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 yok, sağ ol. Sen bunu ister misin? Ha? Sıkayım mı sana? Sıkayım mı? Sen ne dedin? Sen ne dedin lan? Oğlum sen ne diyorsun? Geber lan. Üzgünüm. Ben ölmem ki. Sadece devre dışı bırakıldım. Fakat geri uyanabilirim. Bizde özel iğneler var. Bunu sakın unutma. Hemen dostumu geri canlandırıyorum. Ne? İşe yaramıyor. Olamaz. Hayır. Onun zamanı dolmuş. Ne yapacağız? Canlan hadi canlan. Hayır, arkadaşım öldü. Sen şimdi öldün oğlum. Aklından bile geçirme.
Tamam abi. İşte. Ama ölme vakti geldi değil mi? Gelmesin abi. Geldi. Bir zalimden başka bir şey değilsiniz. İşte orada hemen bir bomba yollayın. Ne? Hayır, olamaz. Bir bomba. Hayır, açık bir bomba. Ölmedim ki. Ben ölümsüzüm. Ama buna dayanamayacaksın dostum. Bu senin sonun. Olamaz. Bu benim sonum. Artık sanırım öldüm. Aslında orada neler yaşandı. Bu eski hatırayı herkes ağzını şekilde bilir. Ama bu ileride olmuyor. O sırada başka bir ülkeden nükleer bomba gelir. İşte ve herkes eski haydut'u çok sever. Ne? Herkes eski haydut'u anmak için buraya gelir. Ve bu yangını kimse söndüremezdi. Biz de şu an onun için anıyoruz. Herkesin sevdiği haydut iyi biri değildi. O aslında korundu. Herkes bilmiyordu. Sadece Pumpkin ve Melon biliyordu. Dünyada sadece bir corn vardı ve o da az önce çekimden öldürüldü. Kim tarafından öldürüldü? Şimdi Melon bu iş çeviren kişi. Aslında Melon ölmedi. Melon bu işi yapan ve başlatan kişiydi ama Melon o yangında öldü. Hayatını kaybetti.